Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta şey bulmayı göstereceğim arkadaşlar. Şu köy nasıl bulunur? Yani şu an düz dünyadayız. Bakın görüyorsunuz arkayı. Herkes şöyle. Herkes görüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada ben modlu olduğum için şurada bir tane küçük ev var. Hatta onun kaynağı şu Tecgans modu. Yani ben bu modu tanıtmıştım. Kanalda bulabilirsiniz. Hatta söylemiştim diye hatırlıyorum ben. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle arkadaşlar bunu yapabilmek için arkadaşlar şöyle şey yapmanız lazım. İlk önce ben nasıl bulduğumu göstereyim arkadaşlar. Buradan çıkalım. Kaydet ve ana menüye dön diyoruz. Evet, çıktı arkadaşlar. Buradan normal geliyoruz. Yeni dünya oluştur seçeneğinden bunu siz şey yapın. Yaratıcıya çekin. Ben bunu dümdüz yapacağım. Buradan yeni dünya adını arkadaşlar buraya geleceğiz. Buraya şey yazacağız. Village. Village. Böyle. Sonra buradan yeni dünya seçeneğinden C'de de buraya village yazacağız. Village. Tamam. Sonra buradan arkadaşlar dünyayı yeni dünya oluştur diyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi hemen yanımızda köy bulunmuş oldu yani. Kısa bir şey arkadaşlar, hemen yapabilirsiniz yani. Bu şekilde böyle bir tane köy bulmuş olduk yani. Çok basit arkadaşlar yani yapması. Yani böyle bu şekilde arkadaşlar. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Camlar birleşik, bayağı iyi. Sonra burada köylümüz var. İşte normal klasik köy buluyorsunuz işte sonra. Böyle bir şey arkadaşlar. Nedense bu Tecgans modunda hep köylerin yanında şöyle değişik enteresan yapılar olabiliyor. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Yani gerekli mi ne bileyim yani. Ben yine de göstermek istedim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.